Adım Erkan Bayrak. Kışladağ Altın Tüprak firmasında şef maden planlama mühendisi olarak çalışıyorum. 11 yıldır Tüprak ailesinin içerisindeyim. Çok keyifli. Gerçekten burada özellikle aynı dili konuşan birçok firma var. Farklı endüstrilerden, farklı alanlarda çalışan firmaların aynı konu hakkında bir araya gelmesi gerçekten çok değerli. Burada hem bizim yaptığımız çalışmaları gösterme fırsatı bulduk. Bunun ne kadar değerli olduğunu gelen bildirimlerden öğrendik. Aynı zamanda yapılan sunumlardan da birçok şey kendimize kattık. Kışladağ Altın Madeni olarak, Tüprak ailesi olarak Yalın'dan önce de birçok iyileştirme yapıyorduk kendi bünyemizde ama Yalın bakış açısından sonra bunların acaba daha farklı yapılabilir mi sorusunu sormaya başladık. Çünkü Yalın bakış açısıyla farklı disiplindeki arkadaşları bir araya getirip bir problemi çözmeye çalışıyorsunuz. Bu birçok fırsat sunuyor size. Öyle özetleyebilirim yani.